Artık dondurucu soğuk, sokakta olmaksa en kötüsü sadece insanlar için değil hayvanlar için de durum aynı.
Gölete düşmesi ve çıkmaya çalışması bir oldu. Çünkü üstü buz tabakasıyla kaplanan göl dondurucu soğuktu. Birkaç kez deneyen köpek kendi başına çıkmayı başaramadı. Her defasında yeniden kaydı.
Abi herkes el ele tutuşsa, bir kişi insanı aşağıdan çekse.
Yok, sen de.
Bursa'da -10 dereceye kadar düşen sıcaklık yüzünden parktaki yapay gölet dondu. Paşa adlı köpek de ördekleri korkutmak için buz üstüne çıkmak istedi. Ama kendini göletin içinde buldu. Talihsiz köpek birkaç kez deneme yaptı. Bir türlü kendi çabasıyla çıkmayı başaramadı. Zaman aleyhine işliyordu. Bir özel güvenlik ip yardımıyla köpeğe yaklaştı.
Pati ver pati. Dondu o dondu.
Köpek donmadan buz tutan gölden çıkartıldı. Muş'ta da bu kedi donmak üzereyken bulundu.
Sobanın yanına falan bir yere koyayım dur. Ana bir de acıkmış ya.
Ölümün kıyısındaki yavru kediyi bulan vatandaş onu sobanın yanına götürdü.
Abi bir sobanın yanına açın ya, hayvan donmak üzere ya, öyle bak ya.
Sıcağı görünce kedi hareketlendi. Sobanın dibine kadar girdi.
Abi ölmesin şimdi sıcaktan. Çok sıcağı görünce, şimdi donmuş ya, çok sıcağı görünce.
Veterinere götürülen yavru kedinin durumu iyi.